Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Ben mimarlık öğrencisiyim. Bu süreçte piyasadan bir iş alma imkanım oldu. Bu aldığım işin ücreti, yaşadığım sorunlar, karşılaştığım problemler, her şeyi böyle teker teker anlatacağım size. Projeyi de göstereceğim. Neler yaptım, müşterimle aramda neler geçti, bunları anlatacağım. Şimdi başlayalım. Bize ilk olarak böyle bir proje geldi. Mimarlık ofisine adam geldi, projeyi yaptırdı. Ondan sonra dediler ki al bunu, bize 3 boyutlu bir tasarım çıkar. Ben de bunu aldım, temizlemelerini yaptım. Böyle temizledim bunu, zemin kat, işte normal kat şeklinde. Sonra ben bunu 3 boyutta çalışmaya başladım. Böyle bir apartman yaptım. Tabii ben biraz işin acemisi olduğum için ne yapacağımı, nasıl yapacağımı bilmiyordum. Sürekli işte bilgi aldım. Bizim çalıştığım mimarlık ofisinden sürekli bir bilgi akışı oldu. Ondan sonra adam gidip geliyordu, müşteri gidip geliyordu. İşte böyle şeyler yapmalısın, şu tasarımlar istiyorum falan filan. Ama işin garip tarafı benim bilmediğim bir nokta vardı. Piyasada sırf gösteriş olsun diye her şeyi yapamazsın. Ben bunu ilk işimde öğrendim. Şimdi bu söylediğim şeyi biraz daha açayım. Ben mesela böyle şahşa mı diyorlar, ne diyorlar lan ona? Şatafatlı şeyler. Ben biraz daha şatafatlı şeyler yapmak istedim. Strafor süslemeler, ondan sonra Fransız balkonlara, işte cam korkuluklar, normal balkonların cam korkuluklarla yapılması ve daha birçok şey. Yani çok fikir sundum müşterimize. Kendisi her fırsatta bana ekonomik boyutunu söyledi. Yani şunu anladım ben bu işte. İş sadece projeyi tasarlamakta kalmıyor. Bir de ekonomik boyutunu, yani gerçeklik boyutunu düşünmekte bitiyormuş. Bize şu ana kadar mimarlıkta yani okul hayatı boyunca bize öyle bir şey söylemediler. Yani sürekli kafana göre işte en lüks tasarımları bile alıp kendi projende kullanabiliyorsun veya en lüks olarak tasarlayabiliyordun. Şu anda gerçek hayatta iş piyasasında öyle olmuyor. İşte yaptığım birkaç tasarımı adam bana sildirdi. Ya şu adam şurada şöyle bir şey söyleyeyim size. Balkonlarda kullanılacak korkuluğun tipine kadar dikkat etti. Çünkü dedi ki bana en ekonomik tasarımı çıkar dedi. Ben fazladan, kendisi müteahhit, ben fazladan para harcamak istemiyorum dedi. Ben de çalıştım. Çalışmalarımın sonunda, işin sonunda böyle bir şey çıkardık. Neyse biraz sağ olsun kendisi pimpirikli birisiydi. Her şeye takılıyordu. Böyle küçük detaylara falan takılıyordu. 2 hafta sürdü yanlış hatırlamıyorsam. Yaptım yaptım. İşte 3 günde bir, 4 günde bir ofise geliyor. Birkaç şey söylüyor, geri gidiyordu. Neyse projeyi yerleştirdik, bitirdik. Onaylattım. Yani tamam mıdır dedim. Başka değişecek bir şey var mı dedim. Yok dedi. Tamamdır dedi. Ben de tuttum bunun renderlarını almaya başladım.
Renderları alırken sıkıntılar o zaman başlamıştı da o zaman artmaya başladı. İlk aldığımız renderlar işte bunlar. Çok böyle profesyonel birisi olmadığım zaten belli. Bak mesela kesişimler var. Ufuk noktasında zeminle gökyüzünü oturtamadım mesela. Acemiydim. Çünkü şu anda da acemiyim de. İlk çalışmam işte. Neyse böyle şeyler yaptık. Adamımıza verdik. Adam bizden bir kitapçık istedi. Kitapçık için çıktı aldık. Aldığımız çıktılar her nedense bilmiyorum şey çıktı. Beyaz olan renk çıktılarda sarı çıktı. Ondan sonra onu düzelttim. Biraz renkleri biraz daha fazla açtım. Onunla uğraştım. Derken adam geldi tekrar birkaç değişiklik istedi. Uğraştırdı, uğraştırdı, uğraştırdı. Böyle artık tam taşma noktasına geldim ben orada. Sonra biraz daha sabırlı olayım dedim. Daha bu benim ilk işim. Daha yolun başındayım dedim. Neyse geldik. Sonra bir daha aynı şekilde tasarımların tümünü yaptık. Render'ını aldık. İş bitti mi? Ya dedik iş bitti işte alacağımız parayı alacağız. İş bitecek, kurtulacağız. Sonra ofisimizde mimarımız yanıma geldi. Dedi ki bu adam dedi bizden bir şey daha istiyormuş dedi. Nedir dedim. Bizden dedi bu apartmanın dedi iç tasarımını da yani dairelerin içini de istiyor. Onları da yapabilir misin? Biz ilk anlaşmamızda onlar dahil değildi. Sonradan kendisi çıkardı bize. Onları bizim sırtımıza yükledi. Kalktım ben de tekrar şey yaptım. AutoCAD'e gittim ilk başta. AutoCAD'de bu dairelerin şeylerini, iç mekanları 3 boyuta çevirebilmek için çizimlerini çıkardım, temizledim. Sonra geldim buraya. Burada tasarımı yaptım. Tabii tecrübesiz olduğumdan dolayı çok çok uzun sürdü. Şeydeki gibi değil. Okuldaki gibi kesinlikle değil. Tuttum ben bunları işte oturttum, ayarladım falan filan. Uğraştım bunlarla. <clears throat> Bunlar bittikten sonra tekrar adamımıza gittik. Dedik ki tamam mı? Bu sefer bitti mi dedik. Adamımız ne diyecek? Yine birkaç şey çıkardı, pürüz çıkardı. Neyse onları da hallettik. Bakın zaten gözüküyor kaç tane çalışma olmuş burada. Sürekli küçük pürüzler yüzünden hepsi değişti. Gel. Şimdi gelelim işin en önemli kısmına. Ne kadar para aldık? Kaç günde bitti? Bunları bir düşünelim. Ben bu işi hatırladığım kadarıyla işte 2 ay önce yaptım. Hatırladığım kadarıyla bir 2,5 hafta, 3 hafta sürdü bu işi bitirmem. Yani toplam ne kadar? Günde bir ortalama düşündüğüm zaman günde bir 3 saat zaman harcadım bu işe. Biz düz hesap bunu 20 gün sayarsak 20 günde bu işi bitirdim ve bu iş için aldığım ücret ilk başta 500 TL olarak belirlenmişti. Adam iç mekanı dahil ettiği için iç mekan içinde 500 TL ödeme aldık. Toplam bu iş için aldığım ödeme 1000 TL oldu. Güzel bir deneyimdi. Açıkçası piyasanın altında bir fiyattı. Yani bildiğim kadarıyla. Ama ben yeni birisiyim ve yaptığım iş de böyle çok profesyonel bir iş değil. Ve güzel bir açılıştı benim için. Öğrenciyken cep harçlığı çıkarmak için çok iyiydi. Bunu size de tavsiye ederim. Çevrenizde mimarlık ofislerinde böyle çalışmalar yapabilirsiniz. Kendiniz ofislere gidip böyle bir şey talep edebilirsiniz. Üç boyutlu çalışmalarınızı yapmak istiyoruz diye. Hem iş hayatına atıldığınızda bu size bir deneyim olarak kalacak. Hem de kendinizi biraz test etmiş olacaksınız. Ben bundan sonra, bu işten sonra 6 iş daha yaptım. Çok güzeldi. Her seferinde kendime bilgi olarak yeni şeyler kattım. Piyasada işlerin nasıl döndüğünü daha iyi anladım. Neleri nasıl yapacağımı farkına vardım. Ondan sonra programa olan yatkınlığım biraz daha da arttı. Programı kullanma konusunda kendimi geliştirdim. Yeni şeyler keşfettim. Böyle güzel bir anıydı bu da. Güzel bir iş oldu. Cep harçlığımı çıkardım. Ve bu işi bitirdim. Yani bu şekilde bu anımı da size anlattım. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.